Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte domates konservesi yapıyoruz. Arkadaşlar burada annemle babam var. Onlar yapıyor. Ben de size video çekeyim dedim. Burada domateslerimiz. Şimdi domatesleri doğradılar. Şimdi buraya atıyorlar.
On iki dakika, on iki dakika olmuş.
Arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi domateslerimizi koyuyoruz. Ve kapatalım. Ve çalıştıralım. Arkadaşlar dökülüyor. Kapatalım. Ve çalışsın. Arkadaşlar şimdi burası da ocağımız. Anneannem ocağı yakacak şimdi.
Beni de çekiyor mu?
Arkadaşlar anneannem ocağı yakıyor. Şu anda yaktı. Domates.
Dur kız öyle çekme.
Ve arkadaşlar şimdi koyuyoruz. Oluyor. Arkadaşlar şu anda domateslerimizi ocağa koyduk. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi domateslerimiz foşur foşur kaynıyor. Arkadaşlar şimdi bu ateşimiz ve bu da domat. Arkadaşlar şimdi domateslerimiz kaynıyor. Şimdi bunlara koyacağız bir de. Kavanozlara koyacağız. Salçalarımızı. Annem yerleştiriyor buraya. Ay, buraya çeşmeye yerleştiriyor şeyleri.
Dur bakalım yıkayalım.
Yıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Ve arkadaşlar domatesimiz kaynamaya başlıyor. Fokur fokur kaynıyor arkadaşlar bir de. Arkadaşlar şimdi annem bunu karıştırıyor domatesi. Babam da odunları soktu. Böyle karıştırmaya başladık şu anda.
İyi, tamam.
Arkadaşlar cayır yanıyor. Cayır cayır yanıyor vallahi. Arkadaşlar burada kavanozlarımız var. Gördüğünüz gibi şöyle kavanozlarımız. Böyle cam cam olduğu için, camda görünmez olduğu için arkadaşlar göremiyor olabilirsiniz. Arkadaşlar bence şu anda domatesler şunu diyor. Foşur foşur kaynıyoruz arkadaşlar. Domates, domat. Arkadaşlar şimdi tuz atacağım. Attım. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum. Korkarak karıştıracağım. Kavanoz. Salça. İkisi bir araya gelince domates konservesi oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada kazanımız var gördüğünüz gibi koskocaman. Arkadaşlar şimdi bu domates salçasını kavanozlarımıza koyduktan sonra bunun içinde kaynatacakmışız. Bana da annem söyledi. Arkadaşlar şimdi kavanozlama işine geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi annemler burada ocaktan şeyi indiler, indirdiler salçayı. Şimdi arkadaşlar bu şeyle böyle bunları alıp kavanoza koyup kapatacağız. Arkadaşlar şu anda annemler kavanozlama işini yapıyorlar. Ben de size tariftadaki bu bir kuruttuğumuz biberleri göstermek istiyorum. Şu anda arkadaşlar ben kendi şehrimde değilim, yani yaşadığım şehirde. Şu anda Tire'deyim, anneannemdeyim arkadaşlar. Ve anneannemler de biberleri bu şekilde kurutuyorlar. Ve kışın yiyorlar. Bir de arkadaşlar soğanları da kurutuyorlar ki kışın yemeklerde kullanabilirsinler diye. Ve burada biberlerimiz kuru biber. Ve arkadaşlar burada da biber, yine biberlerimiz var. Arkadaşlar işte kurutulmuş biberlerimiz. Bakın sesleri duyuyor musunuz? Çat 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 atıyorlar. Çat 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 ediyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar kavanozluyoruz. Şu anda kapaklayacaklar. Doldurup doldurup kapaklıyorlar arkadaşlar.
Zehroş.
Arkadaşlar şimdi annem bana kavanoz taşıma görevi verdi. Ve ben de kavanoz, kavanoz taşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi götürüyorum. Bu ikinci kavanoz. Ve öbürünü de alalım. Evet, bunu da alıyorum. Üç tane koyuyorum buraya. Bakın içinden bir bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar salçalarımızı şu anda kaynatıyoruz suyun içinde. Ama sıcak suyun, suyun içinde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi salçalarımız bitti. Kavanozlama işinde şu anda. Hatta kavanozlama işi de bitti. Şu anda sıcak suyun içinde duruyorlar. Arkadaşlar şu anda konservelerimizi bitti. Gördüğünüz gibi bu bomboş aldı. Ve arkadaşlar şimdi onları sıcak suda bekletiyoruz. Kaynayana kadar duracaklar. Ve arkadaşlar bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.